Bismillahirrahmanirrahim. Arapça mutfağına devam ediyoruz. 9. bölümdeyiz. Hikayeden konuşma kalıpları çıkarma diyeceğiz. Bu bölümde hikayeyi çalışacağız. Gelecek bölümde de inşallah konuşma kalıpları çıkaracağız. Evet, gördüğünüz gibi Nasreddin Hoca. Kâne hünâke vardı, raculün bir adam. Yud'a denilen, Cuha denilen bir adam vardı. Araplar Nasreddin Hoca demiyorlar. Onların Nasreddin Hocasının ismi ne? Cuha. Değil mi? Cuha. Burada kâne hünâke önemli. Buna ne diyoruz? Kâne hünâke vardı. Evet, kâne hünâke. Raculun bir adam vardı. Yud'a. Yud'a denilen. Denilen, ismi şöyle olan, Cuha olan bir adam vardı. Evet, yine cümlemiz ve kâne ma'rufen bi hikmetihi ve hissihil fükahi. Evet, hikmetiyle biliniyordu. Hikmetli sözleriyle ve hissihil fükahi espri anlayışıyla biliniyordu. Yani komik işte anlayışıyla. Burada kâne ma'rufen bilinmekteydi, tanınmaktaydı gibi ve hissihil fükahi bu da espri anlayışıyla bilinmekteydi, biliniyordu. Evet, buradaki cümlede ise fi yevmin minel eyyami, günlerden bir gün, karrara Cuha karar verdi, en yuallika asmaya, levhaten bir tablo, ala babi menzilihi evinin kapısına, levha, yani bir levha asmaya karar verdi. Levha yerine mesela tablo, levhayı Türkçe'ye tablo olarak da çevirebiliyoruz. Levha, levha manasına geliyor, tablo manasına geliyor. Nereye? Ala babi menzilihi, evinin kapısına. Değil mi? Menzilihi evi demek. Ala babi beytihi o da olabilirdi. Burada en yuallika neydi? En yuallika asmaya. Yani karrara en yuallika asmaya karar verdi. Peki burada ne görüyoruz? Çiviler görüyoruz. Fe zehebe gitti böylece ile suqi çarşıya, liyeşteriye satın almak için, mismaren çivi, değil mi? Çivi satın almak için. Burada liyeşteriye ne manasında? Satın almak için. Liyeşteriye Peki burada ise hırdavatçıyı görüyoruz. Ve hırdavatçı için bakın ne diyecek? İndema vasale ile suqi, çarşıya vardığında ra'a gördü bai'al mesamir, çivileri satan bai, çivi satıcısı gördü. Burada indema vasale vardığında, vardığı zaman, değil mi? Peki fekale lehu, ona dedi ki Cuha, yani Nasreddin Hoca dedi ki kem semenil mismar. Evet, kem semenil mismar, yani çivi kaç para dedi. Çivinin ücreti nedir dedi. Ve ecabehu, ona cevap verdi el bai'u, satıcı. Selâsetu derahime, kaç dirhem? 3 dirhem diye cevap verdi. Evet, Nasreddin Hoca bakın fekkere Cuha, düşündü, kalilen, az düşündü, sümme kâle, sonra dedi ki, evet, fekkere kalilen, az düşündü. Hel yumkinuni şira'u mismar vahidin, mismarin vahidin bi derahimi es-selâse. 3 dirhemimle bir çivi satın alabilir miyim? Hel yumkinuni şira, satın alabilir miyim? Yani satın almam mümkün mü? Evet, bi derahimi es-selâse. 3 dirhemimle. Bi derahimi es-selâse. Raddel bai bistigrab. Radde cevap verdi. Bai satıcı. Bistigrab ne demek? Garip karşılayarak. Garipseyerek. Evet, garipseyerek, garip karşılayarak cevap verdi. Neam, evet, lakinne, ancak, limâze turidu mismaren vahiden. Fakat. Evet, neden sadece bir tane çivi istiyorsun? Fakat ne demek? Sadece demek. Limâze turidu, niçin istiyorsun? Fakat sadece neden bir çivi istiyorsun? Kâle Cuha mütebessimen, gülerek, yani mübtesimen, mübtesimen veya mütebessimen aynı şey. Mübtesimen gülümseyerek ne dedi Nasreddin Hoca? Li'enneni, çünkü ben izeşteraytu mismareyni, iki çivi aldığım zaman seekunu olacağım mücberen, mecbur olacağım ala şirai mıtrakatin eydan. Çekiç de almak zorunda olacağım. Çekiç almaya da mecbur olacağım. Burada izeşteraytu satın alırsam, değil mi? Satın aldığım zaman satın alırsam. Mücberen ala şira, evet, satın almaya mecbur. Mücberen ala şira, satın almaya mecbur. Mıtraka neydi? Çekiç.
Dahike el-bai, satıcı güldü. Min kelami Cuha, Cuha'nın sözüne, Nasrettin Hoca'nın sözüne ve karrara en yebi'ahu, onu satmaya karar verdi. Ona el mismare bi sa'rin ekal. Yani en düşük fiyattan, daha az fiyattan satmaya karar verdi çiviyi. Evet, burada min kelami Cuha, Nasrettin Hoca'nın sözüne güldü ve karrara en yebi'ahu, satmaya karar verdi. Ona satmaya karar verdi. Bi sa'rin ekal, daha az bir fiyata satmaya karar verdi. Fe kâle dedi Cuha, yani Nasrettin Hoca dedi, müptesimen, gülerek ne dedi? Yebdu gözüküyor, görünüyor, enneni benim, bir hacetin, yani ihtiyacım olduğu gözüküyor. Hani çivinin fiyatını ucuz söyleyince, bir hacetin ila mismarin idafi, yani bir çiviye daha ihtiyacım olduğu gözüküyor. Evet, müptesimen neydi az önce geçti? Gülerek demekti. Peki yebdu enneni bihacetin, ihtiyacım olduğu gözüküyor. Yebdu enneni bihacetin. Neye? İla mismarin idafiyin. Bir çiviye daha. İla mismarin idafi. Ve münzü zalikel yevm, o günden itibaren esbaha Cuha meşhuren, Nasrettin Hoca meşhur oldu. Bi kıssatihi me'al mismar. Bu çivilerle kıssası, hikayesi. Elleti tezkuruhel cemi. Herkesin anlattığı bir hikaye. Ke delilin ala tarafetihi ve zekaihi. Evet, onun işte zekasına delil oldu. Münzü zalikel yevm, o günden itibaren demek. Esbaha oldu haline geldi. Bi kıssatihi me'al mismar, çiviyle hikayesi, değil mi? Peki elleti tezkuruhel cemi, herkesin anlattığı, ke delil, delili gibi oldu. Ala tarafeti, orijinalliğine, değil mi? Hazır cevaplığına ve zekaihi ve zekasına. Evet, burada kalıyoruz. Gelecek bölümde inşallah bu hikayedeki işte cümlelerden ne yapacağız İnşallah? Konuşma kalıpları çıkaracağız. Yani günlük hayatta kullanacağımız konuşma kalıpları, diyalog ifadeleri çıkaracağız inşallah gelecek bölümde. Şimdilik bu kadar diyoruz. Dua ediyoruz, dua bekliyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.